Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim bu cuma yani dört Aralık'ta gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Fakir'den iki yıl garantili fincanlı filtre kahve makinesi gelecek. üç yüz elli mililitre kapasiteli seramik bardağıyla yüz elli dokuz lira. Tefal'den yirmi dört santimlik tava da BİM marketlere bu cuma geliyor. Fiyatı yetmiş dokuz doksan. Bonera'dan sekiz parça çelik tencere seti gelecek. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi altı santim dört tencere, dört cam kapak iki yüz yetmiş dokuz lira. dört Aralık'ta BİM marketlere Bonera ürünleri gelecek. yirmi iki santim sahan kırk dokuz doksan. Dörtlü seramik sosluk reçellik takım gelecek. Oldukça şık görünüyor. Fiyatı da otuz iki doksan. Chefs'ten de kapaklı kavurma sacı gelecek. otuz iki santim ve cam kapaklı bir ürün. Granit efektli yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Çift taraflı kullanımı var. Fiyatı altmış dokuz doksan. Bonera'dan granit efektli kulplu balık tepsisi gelecek altmış dokuz doksan. yirmi sekiz santim karnıyarık tenceresi var yine Bonera'dan yetmiş dokuz doksan. yirmi sekiz santim tava var. Ocaküstü ve fırın kullanımına uygun ürünler kırk dokuz doksan. Chefs'ten bir de karnıyarık tenceresi gelecek yirmi iki santim çapında cam kapağı var otuz dokuz doksan. Chefs'ten on dört santim sütlük var, fiyatı on dokuz doksan. Casilda Home'dan üç katlı kurutmalık gelecek yüz altmış sekiz santime yetmiş altı santim demonte bir ürün, fiyatı doksan dokuz doksan. Paşabahçe'den Gaia serisinden bardak takımları olacak. Üçlü su bardakları on doksan, meşrubat bardakları da aynı şekilde on doksan. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap geliyor. yüz yetmiş dört santime kırk dokuz santim, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Lav'dan kilitli saklama kabı var. üç yüz yetmiş beş cc yedi elli, dört yüz cc olan yedi doksan, yedi yüz yirmi cc olan dokuz doksan beş ve bin yüz elli cc olan da on bir doksan. Farklı renk seçenekleriyle tepsili geniş step kaşıklıklar dört doksan beş. Kare süzgeç setleri gelecek farklı renklerde dokuz doksan beş. Bölmeli düzenleyici sepette olacak altı doksan beş. Şans bambuları var canlı bitki olarak adet fiyatı altı doksan beş. Casilda Home'dan postalı da geliyor bu hafta. Kaydırmaz tabanı var altmış santime doksan santim. Fiyatı da elli dokuz doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. yüz elli santime iki yüz on santim ölçülerinde güpürlü dertsiz masa örtüleri de gelecek. Farklı renkleri var yirmi yedi doksan. Soleil'den ikili yastık kılıfı gelecek elliye yetmiş iki kılıf dokuz doksan beş.
Kapitoneli yatak örtüsü de gelecek. Çift kişilik kenar biyeli desenleri var yetmiş dokuz doksan. Casilda Home'dan desenli yorganlar da olacak. Çift kişilik altmış dokuz doksan. elli santim otuz iki santim ortopedik yastıklar var yirmi dokuz doksan. Sesli Home'dan pamuklu battaniye gelecek. Çift kişilik kırk dokuz doksan. Yine Soleil'den yüzde yüz pamuklu lastikli penye çarşaflar var. Çift kişilik olanlar yirmi dört doksan. Tek kişilik olanlar yirmi bir doksan. Nakışlı kadın terlikleri olacak otuz altı kırk numara aralığında on beş doksan. Nakışlı el havluları da geliyor kırk beşe yetmiş renk renk dört doksan beş. iki bin yirmi bir yılı için günlük ajanda gelecek yirmi santim on dört santim sekiz doksan beş. Aynalı kancalı farklı renk ve desenlerde anahtarlıklar gelecek on iki elli. Petek üstü ısı yönlendirici gelecek silinebilir bir ürün, iki adet buhar kabı da var, fiyatı otuz dört doksan. Schwarz'tan iki yıl garantili burun kılı alma cihazı gelecek, ince tasarım bir adet pille çalışıyor, fiyatı yirmi dört doksan. Yine Schwarz'tan paslanmaz çelik bıçakları olan saç kesme makinesi gelecek, iki yıl garantili seksen dokuz doksan. Farklı renklerde kestane çiziciler beş doksan beş. iki yıl garantili Columbia kamp bıçağı var yetmiş dokuz doksan. Kiwi'den de iki yıl garantili katı meyve sıkacağı geliyor altı yüz watt gücünde. İki farklı hız ayarı var, kaymaz ayakları var. Meyve suyu haznesi beş yüz mililitre, posa sürahisi bin beş yüz mililitre, fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Kadınlar için etol şallar gelecek altmış beş santime yüz yetmiş santim, fiyatları da yedi doksan beş. Penti markasından termal taytlar geliyor. Small'dan X large bedene kadar on dokuz doksan. Kadınlar için tünik gömlekler de gelecek yüzde altmış pamuklu ürün. Small'dan X large bedene kadar yirmi dokuz doksan. Erkekler için de kışlık gömlekler gelecek. Small'dan X large'a kadar yirmi dokuz doksan. Yünlü erkek kazakları var. Medium, large, X large bedenlerde fiyatı otuz dokuz doksan. Kaşe kaban gelecek yine erkekler için medium, large, X large bedenlerde yüzde otuz yünlü, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Gezer'den kışlık çocuk terlikleri olacak yirmi altı yirmi dokuz ve otuz otuz beş numara aralığında dokuz doksan beş. Şönil ev çorapları var kadınlar için rengarenk otuz altı otuz dokuz numaralarda, fiyatı da sekiz doksan beş. Patikli çocuk çorapları olacak on sekiz yirmi beş numara aralığında dört doksan beş. Farklı figürlerde peluşlu çocuk kulaklıkları olacak dokuz doksan beş. Erkekler için trekking ayakkabılar da bu cuma BİM marketlere geliyor. kırk bir kırk dört numara aralığında kırk iki doksan.
Deri botlar olacak yine erkekler için kırk kırk dört numara aralığında kırk dokuz doksan. Uzun boy bereler var renk seçenekleriyle dokuz doksan beş. Dokunmatik eldivenler gelecek kadınlar için farklı renklerde on iki doksan. Yine kadınlar için otuz yedi kırk numara aralığında flanel ev botları gelecek yirmi yedi elli. Erkeklere kaşkol çeşitleri olacak desenli ya da düz, her biri dokuz doksan beş. Erkeklere kasketlerde olacak yüzde yüz akrilik farklı desenlerde on iki doksan. Çocuklar için atkı bere eldivenden oluşan üçlü takım on sekiz doksan. Kadınlara da farklı renklerde bereler olacak dokuz doksan beş. İnkılap Yayın Evi'nden Sıra Dışı Durumlar serisi hikaye kitapları geliyor üç doksan beş. Şekşek'in Maceraları hikaye kitapları da olacak üç elli. Dengede duran kuş gelecek mavi ve kırmızı renk seçenekleriyle üç doksan beş. Nerf Strike Elite Jolt geliyor yirmi dört doksan. Farklı modellerde inşaat araçları dokuz doksan beş. Barbie bebek ve hayvanları geliyor arkadaşlar. Fiyatı da elli dokuz doksan. Sizlerle birlikte BİM marketlere bu cuma dört Aralık'ta gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.